Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız yerindedir. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz sınavlardan önce final kamplarımız oluyor. Bu final kampları da gerçekten çok değerli oluyor. İnanılmaz emekler var. Yeni sorularla, yeni formatlarla tam sınav formatında arkadaşlar, sınav müfredatına uygun kamplar yapıyoruz. Bu videomuzda bu kamplardan hızlı bir şekilde bahsedeceğim arkadaşlar. Canlı yayınlarda ve önceki videolarda zaten bahsetmiştim. Ayrıca bu final kampının programını biz oluşturduk. Bu yayında bunu da sizlere açıklayacağım sevgili arkadaşlar. İsterseniz programda güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde incelersiniz benimle birlikte. Katılır mısınız, katılmaz mısınız siz biliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde programımızı ve kampın tanıtımını sizlerle paylaşayım. Sevgili arkadaşlar, sınavdan önce final kamplarımızdan bahsedecektik. Bu kamplarımız başlıyor sevgili arkadaşlar. Gerçel Matematik YouTube kanalında katıl butonu var. Katıl butonuna üye olarak bu kamplardan faydalanabileceksiniz arkadaşlar. Öncelikle kampta neler yapacağız ondan bahsedeyim. Daha doğrusu kamplarımız nelerdir? Arkadaşlar tekrar kampı yapacağız. Tekrar kampı nedir? Hızlı bir şekilde değiniyorum. Her matematik konusunu tekrar edeceğiz ve o konuyla ilgili son 10 yıl çıkmış sınav sorularına benzer sorular çözeceğiz. Örneğin temel kavramları tekrar edeceğiz. Temel kavramlar son 10 yıl ne tarz sorular gelmiş? Sonra işte tek çift sayılar, sonra ardışık sayılar, sonra sayı basamakları çözümleme, bu şekilde konular ilerleyecek. Örneğin çarpanlara ayırma konusunu tekrar edeceğiz. Çarpanlara ayırma ile ilgili son 10 yıl ne tarz sorular gelmiş? Bu sorulara benzer sorular çözeceğiz arkadaşlar. Aynı soruları çözmeyeceğiz. Çünkü aynı soruları çözmek arkadaşlar teliften dolayı çözemiyoruz. Ama şöyle bir güzellik olacak sizler için. Ben mesela her gün ortalama 2, 3 ya da 4 konuların zorluğuna bağlı olarak konu tekrarı yapacağım sevgili arkadaşlar. Birazdan çalışma programını sizlerle paylaşacağım. Ben çıkmış sınav sorularına benzer sorular çözeceğim. Sizlere de ödev vereceğim. Diyeceğim ki arkadaşlar siz de bu sorular, bu konularla ilgili çıkmış sınav sorularını çözün. Yani ben benzerlerini çözerken siz de dersten sonra aynı orijinal sorularını çözeceksiniz. Bu da sizler için muazzam olacaktır. Sınavdan önce arkadaşlar mükemmel bir tekrar yapıyoruz ki bu tekrar kampı bizler için mükemmel değer taşıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Tekrar kampı bittikten sonra bir deneme sınavı çözeceğiz. Sonra sayılarca bir kampı yapacağız. Yani arkadaşlar DGS, kpss gibi sınavlarda, ales gibi sınavlarda bu kampımız bu arada arkadaşlar DGS'ye uyumludur. ALES'e, KPSS ya da AGS'ye çalışıyorsanız sizler de gönül rahatlığıyla faydalanabilirsiniz. Sayılarca bir nedir arkadaşlar? Sınavda ilk 15-16 sorumuz nasıl oluyor? Bununla ilgili bir kamptır sevgili arkadaşlar. Her 10 denemeden oluşuyor. Her kampta 16 soru var. Algılarımızı açacak, bizlere teknikler, taktikler öğretecek bir kamptır. Sayılarca bir kampını bitirdikten sonra bir deneme daha çözeceğiz. Daha sonra problemler kampına başlıyoruz arkadaşlar. Sınavda ne tarz problemler, sorular geliyor? 10 denemeden oluşuyor. Her denemede 15 soru var. Mükemmel bir problemler kampı yapacağız. Problemler kampı bittikten sonra bir deneme sınavı daha atıyoruz. Sonra sayısal mantık kampına başlıyoruz arkadaşlar. Sayısal mantık kampı da 10 denemeden oluşuyor. Her denemede 20 soru var. ÖSYM'nin sevdiği soru tarzlarıdır sevgili arkadaşlar. Bu sorular bizlere taktikler de kazandıracak. Burada konu anlatım yok bu arada sevgili arkadaşlar. Sayısal mantık soru çözeceğiz. Zaten konu anlatımını herkese açık, ücretsiz bir şekilde paylaşmışız. PDF'ler de ücretsizdir. Sayısal mantık kampı bittikten sonra geometriye bir deneme daha çözüp geometriye başlıyoruz.
Geometri kampı arkadaşlar 10 denemeden oluşuyor. Her denemede 15 soru var. Tam sınav tarzı sorular. Bunu da arkadaşlar bitiriyoruz. Bitirdikten sonra geriye kalan denemelerimizi seri bir şekilde çözüyoruz. Ben 10 deneme demişim ama şu an 11. denemeyi de yazdım arkadaşlar. En az 11 deneme yapacağım. Eğer çok talep olursa 12. denemeyi de yapacağım sevgili arkadaşlar. Şimdi birebir soru cevap demişim. Arkadaşlar bir canlı yayın açıyorum. Sesli olarak öğrenciler bana sorularını sorabilecekler. Herkes zaten katılacak aynı anda. Kişinin sorduğu soruyu diğerleri de duyabilir sevgili arkadaşlar. Çünkü bu yapacağımız konuşmaları kesinlikle YouTube kanalımızda da paylaşacağız. Sonradan tekrarını izleyesinler diye. Çünkü bir öğrenci bir soru sorduğunda o sorunun aynısını diğer öğrenci de soruyor olabilir. O kendi sorusunu oradan cevaplarını bulabiliyor. Şimdi kampımız böyledir sevgili arkadaşlar. Kamp programımız şudur. Arkadaşlar 5 Mayıs'ta biz başlıyoruz. Ama 5 Mayıs'ta derslere başlamıyoruz sevgili arkadaşlar. 5 Mayıs'ta tabii bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum sevgili arkadaşlar. Bu videoyu izlediğinizde belki de kampı yarılamışızdır kampları ya da belki de bitirmişizdir. Siz istediğiniz zaman üye olup 2 ay içerisinde bitirebileceksiniz arkadaşlar, tamam mı? Biz yapacağımız bütün yayınları paylaşacağız. Üye olduktan sonra sizlere kod vereceğiz. Kodları arkadaşlar bu kodlarla paylaşılmış bütün yayınları izleyebileceksiniz. Hocam ben işte atıyorum haberim yoktu ya da ne bileyim katılamadım. Atıyorum ne olsun? 15 Mayıs'ta ben katıldım. Ya da hocam 28 Mayıs'ta ben katılabildim. Arkadaşlar hiç fark etmez. Siz ne zaman katılırsanız katılın. Geçmişte yaptığımız yayınların hepsini paylaşacağım. Siz katıldığınızda da sizleri yönlendireceğim. Baştan sona kadar sınava kadar bitirebileceksiniz sevgili arkadaşlar. Onu da ekstradan söyleyeyim. Arkadaşlar 5 Mayıs'ta başlıyor. Programımız budur. Programın PDF'ini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. İndirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu program belki birazcık değişebilir ama orada zaten katılan öğrencilerimizi sürekli güncelleyip onlarla paylaşıyoruz. 5 Mayıs'ta tanışma yayını, anketler ve anketler yapacağız. Anketlere göre saat seçeceğiz. Genelde akşamları saat 19.00'da yapıyoruz ama 18.00 ya da 19.30 olsun diyenler olabilir belki diye ben orada anketler yapacağım ama büyük ihtimalle dersler akşam 19.00'da başlayacak arkadaşlar. 5 Mayıs'ta tanışma yayınımız var. Anketler, genel bilgiler sizlerle paylaşacağım. Kampın içeriğinden detaylı bir şekilde bahsedeceğim. İşleyişten bahsedeceğim falan. 6 Mayıs'ta başlıyoruz sevgili arkadaşlar. 6 Mayıs'ta temel kavramlar, tek çift sayılar, ardışık sayılar konularını tekrar ediyoruz. 7 Mayıs'ta sayı basamakları, 4 işlem, bölünebilme kuralları, faktöriyeli tekrar ediyoruz sevgili arkadaşlar. Burada kayıt alıyor mu? Evet. 8 Mayıs'ta asal sayılar, OBEB, OKEK, basit konularını tekrar ediyoruz. 9 Mayıs'ta mutlak değer, rasyonel sayılar. 10 Mayıs'ta üslü sayılar, köklü sayıları tekrar ediyoruz. 11 Mayıs'ta soru cevap yayını demişim sevgili arkadaşlar. Orada öğrencilerin sorularını yanıtlayacağım sevgili arkadaşlar. Tamam, bu yayın en az 4-5 saat sürecek. Yeri geldiğinde bazen 6 saate de çıkabiliyor sevgili arkadaşlar. Orada öğrencilerin sorularını yanıtlıyoruz.
12 Mayıs'ta boştur. Boş dediğimde arkadaşlar siz yine ders çalışmalarınızı sürdüreceksiniz. Belki burada bir yarım gün ya da birkaç saat dinlenebilirsiniz ama o gün ben ders işlemeyeceğim ama siz ders çalışacaksınız arkadaşlar, haberiniz olsun. 13 Mayıs'ta çarpanlara ayırma, birinci dereceden denklemler, oran orantıyı tekrar edeceğiz. 14 Mayıs'ta sayı problemleri arkadaşlar, sayı problemleri burada bir tek konu yazmamın sebebi sayı problemleri ilgili çok fazla soru olduğu için arkadaşlar onu sadece bir derste bitirebileceğiz. Bir de zor sorular çıkmış sınav sorularına benzer sorulardır, haberiniz olsun. 15 Mayıs'ta kesir yaş, 16 Mayıs'ta yüzde kar zarar karışım, 17 Mayıs'ta hareket, işçi, grafik tablo tekrar edeceğiz. 18 Mayıs'ta soru cevap, bu şekilde devam edecek sevgili arkadaşlar. Mesela tekrar kampı ne zaman bitecek onu da ekstradan söyleyeyim. 20 Mayıs'ta tekrar kampı tamamen bitecek arkadaşlar. Sonra bir gün ara veriyoruz arkadaşlar. 22 Mayıs'ta birinci denememizi çözüyoruz. Yani ilk tekrar kampımızdan sonra şurada bir deneme sınavı çözeceğiz ki tekrar kampından sonra netlerinizi analiz edeceksiniz. Yapacağımız her denemeyi analiz edeceğiz. PDF'leri önceden paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Siz denemeyi gün içerisinde çözeceksiniz. Akşam da denemeyi baştan sona kadar ben çözeceğim. Çözdükten sonra da o denemenin analizini yapacağım. Tamam sevgili arkadaşlar, birlikte analiz yapacağız. Sizin eksiklikleriniz nerelerde varsa bunlardan bahsedeceğiz. Birinci denememizi çözdükten sonra 23 Mayıs'ta Sayılar C1 kampına başlıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sayılar C1 kampı da ne zaman bitiyormuş? 26 Mayıs'ta bitiyormuş. Daha sonra soru cevap canlı yayınlar, artık bunlardan bahsetmeyeceğim. 28 Mayıs'ta ikinci denememizi çözeceğiz. Yani Sayılar C1 kampından sonra ikinci denememizi çözeceğiz. Sonra dinleniyoruz. Sonra arkadaşlar, yani dinleniyoruz derken burada ben boş bıraktım ama siz isterseniz çalışabilirsiniz. Bu arada boş günleri de doldurabilirim arkadaşlar. Yani oradaki tempoya, yoğunluğa bağlı olarak ya da belki de diyeceğim ki arkadaşlar bu boş günde de bir mini deneme atıyorum, haberiniz olsun. Şimdi 30 Mayıs'ta problemler kampına başlıyoruz. Bu şekilde devam ediyor sevgili arkadaşlar. 3 Haziran'da problemler kampı bitiyor arkadaşlar. Problemler kampı bittikten sonra soru cevap yayından sonra 3. denememizi çözüyoruz 5 Haziran'da. 5 Haziran'da deneme sınavımızı çözeceğiz. Analizlerimizi yapacağız. 6 ve 7 Haziran biliyorsunuz bayramdır sevgili arkadaşlar. Bayramda kesinlikle bayramın birinci günü hiçbir şey yapmayacağız. Bayramın ikinci günü de normalde çalışmamamız lazım bayram dolayısıyla ama soru cevap isteyen varsa sorularınızı yanıtlayacağım sevgili arkadaşlar. Öyle bir yayın açacağım. 8 Haziran'da sayısal mantık kampına başlıyoruz. Sayısal mantık kampı 12 Haziran'da bitiyor. Daha sonra arkadaşlar dördüncü denememizi çözüyoruz. 15 Haziran'da buraları artık okursunuz. PDF'leri indirip kendiniz inceleyebilirsiniz. Sonra geometri kampına başlıyoruz. 16 Haziran, 17 Haziran, 18 Haziran'da geometri kampını bitirmeyi planlıyorum. Bitmezse de 4 güne yayacağım sevgili arkadaşlar, haberiniz olsun. Sonra 19 Haziran'da soru cevap, 20 Haziran'da dinleniyoruz. 21 Haziran'da başlıyoruz seri denemelere. 5, 6, 7. deneme 23 Haziran, 24 Haziran 8. deneme, 25 Haziran 9. deneme, 26 Haziran soru cevap yayını, 27 Haziran 10. deneme. Normalde ben 10 deneme demiştim arkadaşlar. Burada 11 deneme kesin yapacağım. 28 Haziran'da 11. ve sonuncu denememizi çözeceğiz.
Ama burada bir şey demişim, 29 Haziran'da sınavı kazandıran taktikler, tavsiyeler, tecrübeler. Yani 28 Haziran'daki yayın çok önemlidir. Orada sınavı kazanmanız için neler yapmanız lazım, bir deneme sınavı önüme koyacağım. Burada sizlere taktikler vereceğim. Belki ben bunu ileriye de alabilirim. Daha ileriye alabilirim, haberiniz olsun. Daha öne alabilirim. 30 Haziran'da isteğe bağlı, eğer isterlerse öğrenciler bir deneme sınavı daha yapacağım. Ya da öğrenciler eğer 30 Haziran'da hocam işte atıyorum permütasyon kombinasyon olasılık olabilir. Ya da işte sayısal mantığın permütasyonlu soruları olabilir. Ya da hocam şu olabilir. Bize bunları çözer misiniz? İsteğe bağlı olarak burada size çalışacağım arkadaşlar. Uzun bir canlı yayın olacak. Ama eğer başka bir şey istenmezse kesinlikle orada bir deneme sınavı da yapmayı planlıyorum sevgili arkadaşlar. Normalde biz 10 deneme sınavı demiştik. 10 deneme yani burada normalde bitiriyoruz ama ben bakın devam ediyorum arkadaşlar. 1 Temmuz'da artık son yayınımızı yapacağız. Son taktikler, son tavsiyeler, motivasyon sizlere vedalaşıyoruz arkadaşlar. 2 Temmuz'da da kesinlikle kampımız bitiyor. Ortalama 2 ay sürüyor sevgili arkadaşlar. Bizim kampımız böyledir. Haberiniz olsun. Sevgili arkadaşlar, katılda yapacağımız bütün kampları en ince detayına kadar sizlerle paylaştım. Zaten kanalımızda YouTube kanalımızda sevgili arkadaşlar katıla tıkladığınızda orada bir tanıtım videosu da var. Orayı da izleyerek eğer karar verirseniz, isterseniz arkadaşlar, ihtiyacınız da varsa ki gerçekten arkadaşlar mükemmel bir kamptır. İnanılmaz emekler var sevgili arkadaşlar. Bu bir eğitim kampıdır. Bu bir eğlence videosu değil arkadaşlar. Yapacağımız videolar onlarca, yüzlerce videolar, bilmem ne falan, canlı yayınlar, bunlar hepsi eğitim oluyor. Ciddi anlamda mükemmel emekler var sevgili arkadaşlar, haberiniz olsun. Katılmak isterseniz katılırsınız. Katılırsanız da şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Sadece iki şeyden bahsetmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam katıl butonunu bulamıyoruz. Arkadaşlar bazı iPhone telefonlarda ne yazık ki katıl butonu görünmüyormuş. Bunun nedenini bilmiyoruz. Bu arkadaşlarımız yani katılan, bu sorunu yaşayıp katılan öğrencilerimize sorduk. Bu arkadaşlarımız ya Android ya başka bir tarayıcıdan, mesela Google Chrome bilmem ne falan olabilir. Telefonda başka tarayıcıdan ya da bilgisayardan üye olabilmişler. Bir diğer husus ise bazı arkadaşlarımız katıl butonunu görüyorlar ama üye olamıyorlarmış. Bazı arkadaşlarımız bu sorunu yaşamış ama bunun nedenini de gerçekten bilmiyoruz. Bu sorunu yaşayıp bir şekilde üye olan bazı arkadaşlarımıza sorduk. Dediler ki hocam biz bazıları hesap kartını değiştirmiş, bazıları Google hesabı, yani yeni bir Google hesabı oluşturup üye olabilmişler. Bazıları da sanal kart bilmem ne falan bir şekilde üye olabilmişler sevgili arkadaşlar. Kamplarımız 6 Mayıs'ta başlıyor. 6 Mayıs'ta katılamazsanız bile sevgili arkadaşlar sonradan katılıp kesinlikle faydalanabileceğiniz kamplar olacak. Haberiniz olsun. Herkese açık kamplar olacak mı? Bundan da bahsedeyim. Tabii ki de olacak sevgili arkadaşlar. Hele bir oradaki kampları başlatalım. Herkese açık deneme sınavları da olacak mutlaka. Bir tane deneme sınavı paylaşmıştım. İki tane deneme sınavı herkese açık yapmayı planlıyorum sevgili arkadaşlar. Ayrıca sizlere de bazı özel kamplar olacak. Haberiniz olsun. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.